Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ama düz dünyada. Ve de evleri. Bu ne? Ne? 2024'e girdik. Abi 2024'ü çok seviyorum. Dur, şu havası gerekmiyor. Ben aşağıda bir çiftlik yaptım. Köy bulamadık ya. Köy bulabilsem bunda çok güzel olurdu. Biraz ekran kapalı. O ne? O kim? Ve ben mecbur atlayarak gideceğim. Ya bahçem büyümüş halde almayacağım. Gidip bakayım da kim var orada. Bir şey gördüm, o ne? Ve okçuluk yapacağım birazdan. Ve de cidden gerçekten tam isabet atmıştım o bölüm. Şurada şey var. Bir bakayım adam ne yapıyor. What? Burak bu ne ya? Adam dedim ya ben, ne adamı? Getirdim. Ha, bura kapalı. What? Abi köylü özür dilerim ya. Ne olur ne olur. No, please please. Ne satıyor bu? Balıkçı köylü. Bende balık yok. O kömür mü? Kömüre benim kömürüm var. Dur şuradan çeviririm. Sen yeter ki bana zümrüt ver. Tahtam yok benim ya. Aa dur, kömür verdi. Kömür almıyoruz ki. İkinci yer açıldı. Buradan biraz kömürle kazayım. Ha bitti. Biraz kömürle kasıldık. Biraz daha kasalım. Kömür. O gelişti o köylü. Geçince ne oluyor? Ben biliyorum da önce oldu. <gasps> Yanlış yanlış, özür dilerim. Özür özür özür. Yeter ki onun parasını, kömürün parasını arttırma. Onun, zaten 10 lira mıydı? Abi kömür de çok yavaş olmuş. Oo, 8 şey büyülü şey. Sen bana zümrüt verdi değil mi? Bir tane şunu da alayım. Tamam. Aa, buranın yolu kesildi. Şimdi ne yapacağım? Nasıl alacağım ben? Nasıl olacak o? Nasıl olacak bu abi? Yok.
Abi çok yanlış oldu. Ya ben seni dolandırıcısın ya. Ben şimdi nasıl zümrüt alacağım? Bunu almak istiyorum. Şimdi kaç zümrütüm var? 0. Ya ben bunu nasıl alacağım? Ben bunu almak istiyorum ya. Ama balık tutabiliriz ama su suyu var. Ama ben zümrütü nasıl alayım? Zümrütler gitti. Zümrüt gitti. Zümrüt gitti. Neyse git biraz okçuluk çalışayım da okçuluk biraz para kazandırır. Biraz zümrüt alırız ama bunun adı ne olsa arkadaşlar? Abone olup like atın. Yorumlara bir ad yazın. Sonra modu yaparım. Ve ben cansız mıyım? Evet. Evet. Cansızmışız. Ve nasıl düz dünya yaptığımı merak ediyorsanız söyleyemem. Üzgünüm. Hayatta kalma modu yapacağım ya. Evet, tarafına ben ne diyorum, niye şu? Şu an bunun adı Hüso. Şu an bunun adı Hüso. Like atsın diyenler abone olup like atsın. Ama değilsin diyenler yoruma yazsın ve abone olup like atsın. O ya ben de işte şey oy. Abi yukarıdasın değil mi? Niye gitmedin? Baba bana bakıyor de. Mesela aşağı ben seni ne Hüsamettin ya yapacağım. Hüso'sun sen. Hüso. Hüso, Hüso. Mehmet Hüso. Hüso nasılsın Hüso? Gidip biraz okçuluk mu çalışayım? Ne yaparım? Bu kamp ateşlerini satamam ki ben de. Satabilsek diye bölüm belki tüccar tür. Ya ben yine düştüm. Ama biraz düşmüyorum ha. Burada yaş. Hocam ama olmuyor böyle. Hocam. Hüso benim önümü kapatıyor. Hüso vallahi aramızda ayağımı çekiyor. Ben de sana kızıyorum ha. Ya ikide bir düşüyoruz ya. Tövbe estağfurullah. Hüso bak benim de bir sabrım vardı. Tek var. Ama sabrım bitence sana ne yapıyorum biliyor musun? Balık ekmek veriyorum. Sevmez. Benim balık ekmeklerim hiç güzel olmaz. İçine toprak koyuyorum.
Anlamaz bile. Çünkü o Hüso, Hüso. O. Evet, Hüso, Hüso biz burada kesinlikle ve eğer bunlardan böyle bir şey alırsanız yani seviyeniz de yükseliyor. 7 seviye oldum şu an. 8'e yakın. Sadece biri var. Okçu yer buraya, tamam. Şöyle. Biraz uzaklaş. <laughs> Ya nereye attım? Neyse. Kamerayı tuttuğum için o. Aslında şeyde kamerayı da tuttum ama onda kamera tutucu vardı ve şu an yok. Desek herhalde. Ve şu an hedefi kavrayamıyorum çünkü ayağım ağrıdı. Ya ben oraya... Ha, bu şeyle mi oluyor? Tamamdır. O zaman çok kolay olur. Bir bakalım. Evet, hedefi şöyle yapıyormuş. Evet, öyle bakın. Nasıl oluyormuş biliyorsun. Ben şeydeki gibi sanıyordum. Ha bak böyle nasıl oluyormuş. O hedefi yani o çizgiye göre ayarlamak gerekiyormuş. Şimdi birazdan para verecektir oyun bana. Ne zaman vereceksin oyun? Yoksa verdi, ben mi fark ettim? Ben envanterime bakayım. Hadi bir bakalım envanterimize. Bir dakika, kameranın açısı şey oldu. O. Kaç vermiş? 2 tane 64, 1 43. 43 yeter bana. Şuraya getir. Yine oy attım yaşıkla. Akşam oluyor. Gidip Hüso'dan alak. Hüso neredeydi? Hüso bak bak bak. Yine ayağından çekme ha. O kadar zümrüt veriyor sana. Hüso geldik. Düşmedim ha. Düşsem çok kötüydü. Ve olta aldım. Yes be sonunda. Hadi eve gidelim. Hüso! Sen adın cidden Hüso. Hüseliyor beni. Hüseliyor. Hüsü. Ne demek? Sarı 5'e düştü. Telefonla oynuyorum. Ara sıra bilgisayar. Bilgisayar yükleyemiyorum çünkü bilgisayar kasıyor.
Geçenleri öyle bir şey olmuştu bir bilseniz. Bilgisayar kısa devre verdi. Uyuyalım. Noel babam mı verdi? Ne verdi? Ben niye ne diyeyim? Bir şey yok. Oyun bu. 5 tane kızartmayı unutmuşsunuz. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve bir balık tutarım da. O kırmızılığı var. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hadi güle güle bir balık tutalım. Balık diyor bırakıyor ya. Çok garip bir tür. Aslında kovadan tutar diye düşündüm. Bir balık tutarım sonra gidelim. Balık gelmedi. Eğer ben hiç siz denediniz mi? Böyle bir alanda ya en edersin ne olur? Hiçbir şey. Nether'de bile, ende bile alsanız bir işe yaramıyor. Ya da balık gelmeyecek. 3'e kadar sayıyorum, balık gelmezse gidip yukarıdan kovayı alıp geleceğim. 3, 2, 1. Arkadaşlar böyle bir alan açmam gerekti ve göstermedim. Çünkü yoksa yukarı çıkamam. Çok uzun sürmezdi ama yedi. Balık istiyoruz. Biz balık severiz. Aa, ben çok sevmem balığı. Çünkü kılı ağzıma kaçıyor. Canım lahmacun çekti ya. Lahmacun. Oh. Ne geldi? Aa, balık tutmuşuz. Aslında bence eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsiniz. Güle güle. Abone like atmayı unutmayın. Dur şurada bir günlük var. Dur yazıyorum şuraya da. Ne? Dur. Dur. Abone olun. Düz. Ben böyle söylüyorum ki aranızda okumayı bilmeyenler belki vardır diye. Düz. Ya. Dünya. Abone olun düz dünya. Abone olun düz dünya nasıl yapıldığını.
Tamam. Abone olun. Düz dünya nasıl yapıldığını size söyleyeyim. Hadi güle güle. Kalın.